Evet, şimdi değerli arkadaşlar, genç girişimciler için devletin teşvik sistemi aslında vergi mükellefi olmak, girişimci olmaya karar vermek adına çok güzel bir başlangıç. Ama şimdi gelelim işte Diyetkolik olarak bizlerin sizlere sağladığı, yani diyetisyenler olarak sizlere sağladığı altyapıyla beraber bir anda çok ciddi bir anlam ifade etmeye başlıyor. Şimdi hatırlayalım, biz ne yapmıştık? Bir klinik kurmaya, şirket kurmaya, bir klinik açmaya karar vermiştik ve sabit bazı yatırımlar yapmıştık. Diyetkolik online diyetisyenlik platformu üzerinden diyetisyenlik yapmak isteyen arkadaşlarım, İster Diyetkolik markası altındaki diyetisyenlik hizmetlerini vermek üzere online diyetisyen olmayı seçsin ki buradaki örnekte onu anlatıyorum. İstersek kendi adına oluşturacağı bir marka ile, Diyetkolik markasıyla değil, Diyetkolik platformunu kendi markasıyla kullanmak istesin. Bunu kullanabilirler. Ama bu arada gelelim biz kendi konumuza. Bu Diyetkolik platformu altında online diyetisyenlik hizmeti vermek isteyip girişimci ve vergi mükellefi olarak yola çıktığınızda nasıl ilerleyeceğinizin haritası aslında. Ve devlet teşvikini kullanmaktan kaynaklanan faydanın online diyetisyen olduğunuzda ne kadar büyüdüğünü görebileceğiniz, farkın ne kadar açıldığını görebileceğiniz bir yer burası. Artık biz online diyetisyen olmaya karar verdik ya Diyetkolik'le beraber çalışıp. Artık bir vücut analiz cihazı almaya gerek yok. Demek ki bir sabit yatırımdan 35 bin liralık ortalama bir kalemi dışarıda bırakıyoruz. Klinik açmıyoruz artık. Bunu online yapacağız. Karavanımızdan, dünyanın herhangi bir yerinden yerleştiğimiz bir Ege kasabasından ya da evimizden yapacağız. Tesisat sözleşmemiz yok. Çünkü bir yer kiralamadık, tutmadık. Şirket kurulum maliyetini evet yapıyoruz çünkü şirket kuracağız. Fatura keseceğiz danışanlarımıza, bir online de olsa bir ticaret yapıyor olacağız. O yüzden bir vergi mükellefiyetimiz şart. Bir şirket kurulumu gerçekleştireceğiz. Bu da şirket kurmak için şahıs şirketi ya da adi şirket için hani hatırlayın yukarıdaki yaptığımız yatırımlardan 10 bin lirayı yapacağız. Kira sözleşmesi, depozito, peşinat falan gibi bir dünya artık yok. Dolayısıyla ne oldu? Bir anda yatırımın sabit sermayesi, ilk işe giriş sermayesi olan 60 bin lira, 1000 lira oldu mu? 59 bin lira cepte arkadaşlar. Kira ödeyecektik. Hani bir de bir işletme sermayesi gerekliliğimiz vardı. İşletme giderlerimiz vardı. Kiramız vardı. Var mı? Yok. Personelimiz vardı. Var mı? Yok. Bunlar artık yok. Çünkü kendi başımıza online'da danışanlarımızla buluşup Diyetkolik platformu üzerinden bu hizmeti layıkıyla vermeyi düşünüyoruz. Ve bu maliyetlere katlanmayı düşünmüyoruz artık. Elektrik su tesisatımız yok. Telefon, internetimiz evimizde ne kadar varsa o kadar var. Ama bir şirket açarken yapman gereken bu bağlantılar yok.
Tuvalet kağıdını, çayını, havlu kağıdını illaki tüketeceksin ama bu artık senin kişisel tüketimin. Bunu bir iş yeri gideri olarak görmeyeceksin. Evinden eğer online diyetisyenlik yapıyorsan, kendi evindeysen kendi evine aldığın çayın, ailenle yaşıyorsan ailenin, annenin yaptığı çayı içiyorsun gibi. Yani bu artık gider maliyeti gibi gözükmüyor. Kira stopajı. Kira stopajı ne? Şimdi şirket kurarken bir adres gösteriyorsun. Ben bunda da kendi örneğimden, deneyimimden bir örnekle anlatayım. Ben ilk okuldan mezun olduktan bayağı sonra aslında. Ben okuldan mezun oldum. Bir sürü işe girdim, çıktım ve dedim ki kendi işimi kurayım. Kendi işimi kurmaya karar verdiğim zaman gittiğimde şahıs şirketi kuracağım. Vergi dairesinden gerekli başvuruları yaptım. Dediler ki iş yeri adresi neresi olacak? Dedim ev adresimi versem olur mu? Bana dediler ki kira kontratın var mı? Ya dedim ben o evde annem babamla yaşıyorum. O zaman dedi alt kiralayan olarak ev sahibi annem babansa sana çalıştığın odayı kiralıyor gibi göstersinler dedi. Yani tamamen göstermelik bir şekilde ailenizle yaşıyorsanız çalışma odanızı ev sahibi de ailenizse babanız size 100 liralık bir şey yapıyor. Kira kontratı tamamen sembolik bir rakam üzerinden. Aynı evinizin bulunduğu adres iş adresiniz oluyor. İş adresindeki o evin bir odası da çalışma yeriniz oluyor. 100 liralık sembolik bir kiranın da stopajını ödüyorsunuz. Çünkü devlet kira ödediğinizi düşündüğü için onun stopajını da sizden kesiyor. Buradaki 75 liralık kira stopajı da göstermeliktir. Yani 750 lira varan, yani 3000 lira kira ödeyip 75 lira, 750 liralık bir kira stopajı ödemediğiniz, sembolik bir kira stopajı ödediğiniz bir durumu ifade ediyor aslında. Personeliniz olmadığı için artık SGK muhtasar gibi şeyleriniz de yok. Kendi başınıza çalışıyorsunuz. Buradaki rakam, güncel rakam 1235 lira. Evet, Bağkur'unuz ne yazık ki var. Ne yazık ki değil. Aslında artık bir vergi mükellefisiniz. Bir ticaret yapıyorsunuz. Online yapıyorsunuz. Karavanınızdan, Ege'de bir kasabadan ya da evinizden, nerede olduğundan bağımsız. Dünyanın her yerinden yapabildiğiniz bir mesleğiniz var. Ama Türkiye'de vergi mükellefi olarak kayıtlı bir şirket sahibi olduğunuz için Bağkur primini de ödeme mecburiyetiniz var. Asgari kazanç alt tutarından, kazancın alt seviyesinden, o da yukarıdaki kanun maddelerinde geçerken söylemiştim, 3000 küsüre kadarki olan tutara kadar 1235 liralık Bağkur bedelinizi ödüyorsunuz, evet. Muhasebecinize artık bir şirket gibi değil de şahıs olduğunuz için bir arkadaşınızı bile tutturarak 150 lira civarında bunu yaptırabiliyorsunuz ki hakikaten bunlar doğru rakamlar. Yani 150 liraya bir muhasebe sizin defterinizi tutmakta ne var? Çünkü baktığınız zaman online yaptığınız bir hizmette danışan sizin online hizmetinizi satın alıyor, parasını ödüyor, siz hizmetinizi veriyorsunuz. Size online'da akan bir para var.
Bir de kişisel harcamalarınız var. Şahıs şirketi olduğunuz için gidere konu olabilecek, kazancınızdan mahsup edilebilecek sınırlı gider kalemleriniz var. Onların da fişlerini topluyorsunuz zaten. Ay sonunda muhasebeci zaman tak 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 yapıveriyor. Çok karmaşık bir iş değil. Hakikaten rakamlar 150-200 bandındadır böyle bir şeyde. Bu işi kurmuş ve kullanan arkadaşlarım bilirler zaten online'da. Ama damga vergileri yine bir vergi mükellefi olduğu için fatura kesseniz de kesmeseniz de, danışanınız olsa da olmasa da, ticaret yapsanız, satış yapsanız da yapmasanız da devlete ödemek zorunda olduğunuz vergilerden biridir. Ama nereye geldik? 10.300 liralık bir sabit şey diyorduk ya, hani bir tabloda anlatmıştık. Bu bize artık yine onda birine yakın bir rakama geldi. 1800 liraya geldi. Aradaki fark 1000 liraydı. 59.000 lira cepteydi. Burada da 8.650 lira cepte. Bir anda 100.000 liralık yatırım sermayesi vardı yani toplamıştık. Şu anda cebimizde olması gereken 2.800 lira. Ama cebinde 5.000 lira varsa artık online'da çok rahatlıkla bir şirket sahibi ve mesleğine atılmış, dijital yeni dünyada yerini almış, pandemiyle beraber Türkiye'nin gerçeklerine oturmuş online hizmetlerin içerisinde Türkiye'de sağlıklı beslenme ve diyetetik konusunda gerçekten tek bu kapsamda bir altyapıya sahip şirketin altyapısıyla da hayatınızda hizmete başlamış olabiliyorsunuz. Ticari hayata diyetisyen olarak online dünyada atılmanın maliyeti gerçekten çok rahatlıkla katlanılabilir. Bence en akıllı girişim kararıdır. Çünkü artık yaşam Avrupa'da, Amerika'da çoktan online dünyaya geçti. Mobil sağlık hizmetlerinden telemedicine dediğimiz sağlık hizmetleri bile artık mobilleşti bir dünyada, online olduğu bir dünyada. Türkiye'de diyetisyenlik mesleğini yapabilmenin, online yapabilmenin en doğru yolu. Gelin arkadaşlar Diyetkolik platformunu deneyin ve girişimci ruhunuzu bizimle beraber ortaya koyun. Gerçek farkı o zaman göreceksiniz. Online diyetisyenlikte çünkü bu altyapıda onaylanmış, duayen diyetisyenler tarafından da her soruların cevabının karşılığı bulunmuş bir platform daha yok. Diyetkolik her alanda çok ciddi kendini geliştirerek diyetisyenlerimize faydalı olmak istiyor. Bu çok net. Bunu bizimle beraber bu sosyal dünyayı paylaşan tüm takipçilerimiz, destekçilerimiz ve bize inanan diyetisyen arkadaşlarımızla beraber görüyorlardır eminim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, beni dinlediğiniz ve bana sabrettiğiniz için. Hoşça kalın.